Arkadaşlar merhaba. Bana yeni gelen, yeni aldığım türlerin saksı değişimlerini yapacağım. Bunları da sizlerle beraber yapmak istedim. Bu şekilde çok güzel, harika bir özel tür almıştım. Bunun şimdi saksı değişimini yapacağım arkadaşlar. Yine aynı kendi saksısını kullanacağım. Bayağı çünkü büyük. Büyüklük olarak çok güzel saksının. Çok fazla sulanmış. O yüzden özellikle <clears throat> hiç bekletmedim arkadaşlar. Hemen saksı değişimini yapmak istedim. Geldiğinde suyun içerisindeydi. Yani o derece, o kadar çok sulanmış. Toprağı gayet güzel arkadaşlar. Geçirgen. Kökler bu şekilde. Eğer çok çok fazlaysa biraz kök budamasını da yapıyoruz. O kadar çok sulayıp göndermişler ki sanki daha da şey olmuş. Islanmış, nemlenmiş. Şurada da bu şekilde kuru yapraklar var. Onları alıyoruz, temizliyoruz. Şu alttaki kötü olan yapraklar. Bunları temizlemezsek zamanla burada mantar oluşumu falan oluşuyor arkadaşlar. Konuşamıyorum. Şu yapraklar bile sanki suyun içerisinde kalmış gibi. Tamamıyla temizliyoruz o yapraklarını. Kurumuş, şey olmuş, kötü olmuş. Kökleri çok güzel ama maşallah. Kök gelişimi gayet güzel arkadaşlar. Bunu da yeniden toprağından dolduruyorum. Toprağından hazırladım. Bu şekilde koydum. Arkadaşlar biraz akıllı gübre de koyuyorum ben. Şu şekilde biraz atış şey yapıyorum. Atıyorum bu şekilde. Birazcık daha toprak koyacağım. Akıllı gübrenin de üstünü kapatıyorum. Kökler çok uzun olduğu için bu şekilde.
Bu da çok güzel, gerçekten harika duran türlerden arkadaşlar. İsmini videonun başına yazacağım. Toprağında yine bolca solucan gübresi de var. Şu şekilde yanlarından birazcık daha toprakla dolduruyoruz ki çok aşağıda gömülmesin arkadaşlar. Çok aşağıda da kalmasın. Toprak zaten suladıkça biraz da iniyor. Birazcık daha toprak karışımı koyacağım. Tamam, bu şekilde dikim işlerini yaptım. Bakar mısınız? Çok güzel ama maşallah. Şu arasındaki, gerçi şu anda ıslak olduğu için ıslakken fırçalasak da çok şey yapmıyor arkadaşlar. Hatta daha çok yapışıyor. Daha çok kuruduğunda böyle fırça yardımıyla temizlediğimiz zaman üstündeki tozlar, şeyler kalmıyor. Şu anda ıslak olduğu için tam yine de çıkmadı. Ama harika bir tür maşallah. Böyle bir dikenler tacı aldım arkadaşlar, beyaz. Bu ithal olan değil, yerli. Bunun da hemen toprağını değiştirmek istiyorum. Kökleri falan çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Koparttım şimdi biraz. Biraz çünkü kök budaması yapmak yine de iyi oluyor. Bu eskimiş köklerden kurtulmuş oluyor. Yeni kökler çıkarmaya teşvik ediyoruz. Bu da bu şekilde. Henüz bebek, küçük bir hali. Buna da aynı şekilde birazcık akıllı gübre koyacağım.
Aslında saksısı biraz küçük geldi arkadaşlar. Bu buna çok uymadı. Daha sonra ben bunun saksısını tekrar yenileyim. Yine bir tane daha göstermek istediğim yeni gelenlerden Debi var. Bu şekilde harika renklenmiş ama bakar mısınız? Debi'yi zaten çok seviyorum. Bu da tamamıyla pembe tonlarını almış. Yaprakları kopmuş biraz. Bunları tekrar yatırıyoruz. Çok çabuk bebek veriyor arkadaşlar Debi de. Yine bunu da aynı saksısına dikeceğim. Hatta şöyle yapayım. Eyvah. Hiç sakar değilimdir böyle. Gördüğünüz gibi. Bu hazırladığım saksıya bunu alayım. Dikenler tacı daha güzel uydu buna. Arkadaşlar eldiven çok rahat çalışamıyorum eldivenle. O yüzden takmadım. Kusura bakmayın, aslında ellerimiz, tırnaklarımız falan hep bu şekilde çalışırken de toprak falan oluyor. Görüntü pek hoş olmuyor biliyorum aslında, kusura bakmayın. Bunu da Debi'ye alayım. Ama eldivende olduğu zaman gerçekten hiç rahat çalışamıyorum. Toprağı yarısına kadar koyuyorum arkadaşlar. Üstüne birazcık böyle akıllı gübreden serpiştiriyorum. Bu bu şekilde beklesin. Bunun da yine toprağını temizleyeceğim. Alt yaprakları bir hayli düşmüş. Debi satışta var arkadaşlar. Bunu daha çok üretim için düşünmüştüm. Anaç boy çünkü. Altından da bebekler falan vermiş. Bir hayli bebekleri var.
Dibinin de şu anda renk falan tam çıkmıyor galiba. Ama böyle lila tonlarında çok seviyorum bunu da. Altta bir hayli bebek var arkadaşlar. Çok fazla zarar vermeyeceğim o yüzden. Çok fazla köklerini falan, şurada da yine bebek var. Çok fazla köklerine zarar vermeden bunu da yeni saksısına alacağım. Bebekleri de çünkü düşürebiliyoruz. Bu şekilde topraklarını temizlerken birazcık daha toprak. Yeni gelen ürünlerim eğer toprakları falan kuruysa 2-3 gün bekletiyorum arkadaşlar. <clears throat> Ama bunlar o kadar yaş bir şekilde geldiler ki hani bekletecek durum yoktu. Çürürdü çünkü kökleri falan o toprağın içerisinde bekletsem. O yüzden bir an önce ben de toprak değişimi yaptım böyle gelir gelmez. Bu şekilde. Bu da güzel oldu buna. Bayağı kocaman arkadaşlar. 2-3 tane bebek var. Çok güzel olmuş maşallah. Bugünlük de videom bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.